Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir doğum günü kutlaması yapacağız. Hazırsanız hemen geçelim. Ayrıca iyi seyirler dilerim. Hadi geçelim. Yuhuu. Anne ben çıkıyorum. Tamam kızım. Da nereye çıkıyorsun? Evet kızım, nereye çıkıyorsun? Ya anne, arkadaşlarımla falan dışarıya çıkacağım da ve kütüphaneye falan uğrayacağız. Görüşürüz. Görüşürüz kızım. Kendine dikkat et. Kendine iyi bak. Tamam. Hadi mandalina kız dışarıya çıktı. Artık pastayı da getirelim de hazır olsun. Tamam, ben mutfaktan getireyim. Çabuk ol. Tamam. İşte pastamız geldi. Ay. Şöyle getireyim. Oh, hadi mumları falan ayarlayalım. Tamam, ben de mutfağa geçeyim. Mumlar, yıldız saçan ve İyi ki doğdun şarkısını söyleyeceğiz. Arkadaşları hadi çağır artık. Arkadaşları da gelecek zaten, değil mi? Evet arkadaşlarını da çağırayım hemen. Zaten söylemiştim, gelsinler bugün. Tamam hadi ben de mutfakta işlerimi halledeyim. Tamam o zaman anlaştık. Ben de şu telefonu alayım da konuşayım. Heh. Buradaymış. Buraya nasıl gelmiş ya? Bu koltuğun üstünde miydi acaba? Neyse. Görmemişiz herhalde. Gerçekten yoktu arkadaşlar. Yeni fark ettim koymadım ve koydum. Şimdi bakayım. Arayayım. Hangisini arasam? Ha, Portakal'ı arayayım. O da diğer arkadaşlarına haber versin. Numarası ha burada varmış. Ah, alo Portakal. Nasılsın? Ya bugün hani Pembiş'in doğum günü var ya. Ha, gelebilirsiniz şimdi. Tamam hadi arkadaşlarına da haber versen ara. Hepsini. Tamam hadi gel. Görüşürüz. Öptüm, bye. Ay kapattım. Ve az sonra zil çalar. Din don. Din don. Mandalina kapıya baksana, şu anda ben çok meşgulüm. Tamam. Herhalde arkadaşları geldi Pembiş'in. Kapıyı açayım.
Çıktı. Aa, kızlar neden öyle ve erkekler neden öyle sıra oldunuz ki? Hadi geçin, geçin içeriye. Hadi beklemeyin. Tamam, hediyelerimizi alalım. Rahatsız etmiyoruz değil mi? Yani bütün arkadaşlarımız sanırım geldi şu anda. Yok yok, etmiyorsun. Zaten ben çağırdım size. Tamam. Şöyle istediğiniz gibi oturun. Peki. Şöyle oturayım. Ve herkes yerleşir. Ya sandalyeler bu kadar mı olacak? Evet ya, çok az oluyor. Nereye oturacaksınız siz falan? İçeriden getirecektik normalde sandalye. Tamam o zaman ya, biz yardım edelim Simli teyzeye. Aynen aynen. Beni de bekleyin. Ben de yardım edeceğim. Ay, pomponlarım da düştü. Heh, tamam. Heh. Sandalyeler nerede acaba? Simli teyze. Kızlar şurada sandalyeler, gelecek sandalyeler var. Siz taşımayın isterseniz. Biz taşırdık. Yok yok, yardım edelim biz. Hadi Limon, tut şunun ucunu da. Tamam. Önce şunu götürelim. Ay. Ağırmış ya. Ağırsa bırakın ya, biz taşırız. Sorun yok kızlar. Yok yok, taşırız. Ya ben kız değilim ya. Neden herkes bana kız gibi görüyor? Ya ne yapalım? En çok kız olduğu için öyle dedim. Tamam baylar ve bayanlar. Heh, oldu şimdi. Şöyle şunu şuraya getirelim. Şunu da şöyle alalım. Bunun yeri neresi acaba? Düştüm. Onun yerisi tam da burası. Heh, tamam. Hadi üçüncüyü de getirelim. Heh, getirdik. Onu da şu turuncuların arasına yerleştireceksiniz kızlar. Ya beni de yardım edeceğim. Buna da ben yardım edeceğim. Tamam tamam, hadi. Yapalım. Arasınaydı değil mi? Evet, arasına. Onu biraz geriye çekmeniz gerekiyor. Tay sen çeksen. Ha tamam, çektim ben bunu.
O zaman biz de şunu ileriye çekelim. Ha, tamam. Ay şu yamuk ya bu yamuk olacak zaten. Evet, oldu sanırım. Oldu oldu. Hadi yerleşsin de hediyeleri falan ayarlayalım. Yani gözcümüz kim olacak peki? O yani Pembiş geliyor mu diye bakacak. Ben bakarım. Ben bakarım ya, ben bakarım. Tamam Bulut, sen bakarsan olur. Tamam o zaman. Hadi oturalım o zaman da sonra kız. Tamam. Çok sıkışık olmayacağız Allah'tan. Ay. Ay bir daha. Ya gecikmez umarım ya. Bu kadar erken geldik bir de. Evet. Neredeyse kapıda onunla karşılaşacaktık. Yani Pembişle her zaman onunla diyoruz. Tamam hadi oturun artık da. Şey yaparız, bir çözüm buluruz. Onun bütün meselelere. Hele Pembiş gelsin, ben de oturamadım da. <laughs> Bu benim hediyemdi. Bu da senin hediyendi mandalina. Ah, teşekkürler. Ve simli simli zili çalar. Ding dong. Ding dong. Simli geldi, Simli geldi. Ben kapıya bakarım. Anne, ay anne diyorum, teyze sen bak. Simli teyze sen bak çünkü o sen annesin ya, bizim geldiğimiz belli olmasın. Ay düştüm. Aa, düşüp duruyor ya. Tamam, 1 2 3 deyince şarkıya başlıyorsunuz, tamam mı? O içeri, yani Pembiş içeri girdiğinde. Çıkırt. Hoş geldin Pembiş. Aa, erkencesin. Ne o? Şey anne ya, kütüphane kapalıymış. Neden? Bugün pazar değil ki. Bilmiyorum anne, kapalıymış valla. Ne dediler? İşte ne der diyorum ya, öyle dediler. Biraz da gezdik arkadaşlarla ve eve geldim işte. Tamam hadi salona geç. Tamam anne, ben bir üstümü değiştireyim o zaman. Hemen salona geçerim. O zaman ben de geçeyim salona. Biri gözcü olsun, odasına gitti, üstünü değiştirecek, hemen gelecek. Tamam ben gözcülüğünü yaparım. Şuradan kapıdan bakarım. Ve simli, ama simli diyorum pardon arkadaşlar. Ve Pembiş üstünü değiştirir. Salona gelir. Pembiş geliyor. Hadi şarkıya başlayın, hadi hadi hadi. O geldin tam gördüğünüzde şarkıya başlayın hadi. Geliyor.
İyi ki doğdun Pembiş. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Pembiş. Doğum günün kutlu olsun Pembiş. Bir dilek tut gerçek olsun Pembiş. Yeni yaşın kutlu olsun Pembiş. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Pembiş. Ya. Anne, ben ne diyeceğim bilemiyorum. Çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım. Aa, çok teşekkürler. Aa, çok hiç beklemiyordum. Bugün benim doğum günüm müydü ya? Kendi doğum gününü unutmuş çocuk. Ha, siz de mi buradasınız? Yine fark ediyor çocuk. <laughs> Hadi otur artık da pastanı kes. Ve hediyeleri alma zamanı geliyor. Ha, doğum gününde en sevdiğim şey hediye almak sanırım. <laughs> Sizin en sevdiğiniz şey ne? Yorumlarda belirtin. Beni kırmayın lütfen. Bakın ne kadar tatlıyım. Hı. Sana özel koltuk ayırdık. Tekli. Komik mi? Evet. <laughs> Tamam, sadece ben güldüm. Komik değildi o zaman. Hadi kes pastanı. Bir dakika. Bıçak alayım şuradan elime. Ya da bıçak. Bıçak nerede? Ha bu. Ha, buldum, bıçak buradaymış. Evet. 1, 2, 3, kes. Alkış. Ah, <laughs> çok mutluyum, çok mutluyum. Ya bugün doğum günü olduğunu unutunca bir de sürpriz oldu. Çok iyi oldu. Evet, hediyeleri kim başlasın vermeye? Hediyeyi işte ne bileyim verin işte, bilmiyorum kim verir. Önce. Tamam, önce ben vereyim o zaman. Al bakalım Pembiş. Şöyle geçeyim de. Aa, çok teşekkür ederim. Bu benim nasıl sevdiğim bir oyuncaktı. Çok teşekkür ederim. Çok da istiyordum. Çok teşekkür ederim. Bunu ben şöyle kenara bırakayım. Tamam. Ben de sana doğum günün ile ilgili sana özel baskı bir Pembiş adlı bir, yani Pembiş senin ismin geçiyor. Sana özel bastırdım. Böyle bir doğum günü pastası var önünde de sana özel bir kitap yap bastırdım. Kendi sayfalarını ben yazmıştım önceden. Çok teşekkür ederim. Portakal. Ya, çok mutlu oldum.
Evet. Benim hediyem bu. Çok güzel bu. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Dur ben koyayım bunu, hemen geliyorum. Evet. Ben de hediyemi vereyim. Benimki de bu. Nasıl, beğendin mi? Çok güzel bir zeka.